Aş.
Aş yapıyoruz.
Aş çorba.
Türkmenistan'ın hastalıklara karşı koruyan çorbasını yapıyoruz.
Yöresel çorbası. Ee, biz orada bir de şey olması lazım. Haşlanmış fasulye.
Ya bir şey gönderin ya Cennet'in enerjisi.
<laughs> Dans edelim.
He?
Sen dans et, ben rahat ol, bunu yaparım sana.
Hmm, bilmiyordum.
Ben o zaman anlatayım. Bunu küp küp.
Yok hayır yapmam. Bilmiyorum çünkü.
<laughs> Ben diyorum niye?
<laughs> Doğru.
Ne?
Dedim ki sen dans et, ben yaparım dedim.
Ben bunları
Direkt bana dedi ki sana tarifini vereyim.
Ha.
bunları küp küp sadece doğramamız lazım. Küçük.
Ha tamam, okey.
Rondomuz olmadığı için bugün yapamayacağız.
Evet.
Koyuyoruz. <laughs>
Hmm.
Aman soğan var, domates var. Çok enteresan bir çorba.
Evet, kavurması falan.
Sizin çorbalarınızda genelde et oluyor Cennet.
Evet, etsiz yemeyiz yani.
Et.
Etsiz bir şey yemeyiz. <laughs> Tavuk, maksimum tavuğa şey yapabiliriz. <laughs>
Zenginin gözü kör olsun.
Ne işte alışmışlar.
Et biz yemiyoruz yani.
Yani e, milletimiz et seven bir, çok seven bir millet olduğu için etli bir
Şişko
Ama se
şey.
musunuz?
sebzeleri yok Nermin bizim kadar.
Yok, yok değiliz.
Nasıl şişko olmuyorsunuz? Sen mesela bir parçasın.
Bilmiyorum, değiliz. Dayım da zayıf, dedem de zayıf.
Dayım da zayıf.
<laughs> Her şey zayıf.
Amcamın oğlu da zayıf.
Herkes zayıf.
Teyzemin kızı da.
Ama sebzeleri yok.
Ya çünkü et şey kalori vermiyor ki. Et iyi bir şey.
Hmm.
<laughs>
Allah vermesin çok gelseniz gut olursunuz.
Dukan diyeti diye bir şey var dedi.
Ama yok, beş kilo birden yemeyiz de yani.
Aş efendim. Bir adet soğan, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir adet domates, yüz gram kavurma su. Hamuru için ise yarım su bardağı su, bir paket yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk su bardağı un, e, tuz, toz kırmızı biber ve karabiberle oluşacak e, güzel bir malzememiz var. Kış ayları için özellikle soğuk algınlığında yapılır dedi. Böyle dinçte tutar dedi, güçlendirir dedi. E, tam da bu mevsim geçişlerinde aslında bu tarz şeylere birazcık daha düşmemiz gerekiyor. Benim evde herkesin böyle hafiften bir boğazı ağrıyor. Akşam Melike yanıma geldi. Boğazım ağrıyor dedi. Kerem birazcık öyle.
Oh oh oh.
O yağmur yağarken top koşturdu.
Ama. Ay dün geceki o yağmur.
Hı hı.
Aman Allah'ım nasıl bir yağmurdu.
Oğlum dedim nasıl koşturdun dedi. Koşturdum dedi.
Ama dün çok fena yağmurdu var ya.
Vallahi öyle.
Cat
Suyumuzu aldı Cennet, hamurunu yapıyor.
<laughs> Yumurta,
Yumurtamızı içerisine kırdı. Atabilirsin bardağın içerisine Cennet.
tuz,
Heh. Tuzumuzu ekledin.
tuz, un.
Kabartma tozu falan yok.
Yok yok un.
Hı hı.
Sade hamur yapıyoruz.
Ha, sadece bir hamur yapacağız.
Erişte yapacağız ya. Gibi bir şey.
Erişte, tamam. Bak nasıl öğrenmiş erişte merişte.
Uzun uzun.
Aferin kız, seviyorum seni.
Teşekkürler.
Evet, güzelce yoğuruyoruz. Anneanne burada mı?
Evet, şu an burada bir daha un alacağım. Bugün unumuz az geliyor herhalde.
Bugün onu az koymuşlar hep. Çuval bitmişti ya, geliyor neyse.
şey.
Ponçik bugün size az az un vermiş. Korkmuş.
Evet, güzel güzel bir hamur tuttuk. Ee, efendim şöyle elden ayrılana dek toparlayacağız hamurumuzu. Yumuşak bir hamur olacak. Ee, çok lezzetli bir iç harç yapacağız Cennet. Soğan, domates ve kavurma etinden oluşan.
Evet.
Ee, tencerenin içerisine yağımızı alalım.
Yağ, evet biraz yağ. Bu yeterli.
Okey.
Evet.
Sonra soğan ve et ekliyoruz önce. Et, kavurma.
Tabii.
Et de olabilir aslında. Kim ne seviyor?
Normal et de yapılır. Biz yayında olduğumuz için biraz daha hızlı pişmesi adına önden e, kavrulmuş etimizi çıkardık.
Evet.
E şöyle.
Türkmenistan'da bu kavurmaları evde kendi kendimiz yaparız.
Tabii.
Yani evet.
Aynen öyle olması lazım.
Bir de tereyağdan yaparız böyle sarı.
Değil mi? İçinde böyle dolu dolu gözükür.
Evet.
Ne yaptın Cennet'im, anlat yavrum.
Şimdi soğanla kavurmayı pişirdikten sonra domates ile domates salçasını biraz kavuruyoruz.
Hı.
Bir iki dört dakika içerisinde.
İki dört dakika.
Sonra kaynar su ekliyoruz.
Hı.
Yani bol bol ekleyeceğiz çünkü orada erişte de var ya, o da su çekecek diye.
Hı. Harbi güzel olmuş Cennet, beğendim.
Bu çok güzel olmuş değil mi?
Ben severim böyle tatlı tuzlu arası.
Bol bol. Ya bu bitti zaten. <laughs> Bir litre ekledik.
Hı. Şuradaki bak saçları nasıl yapmış Serpil.
Bakayım.
Bak böyle havalara kaldırmış, çok genç tabii.
Aa, e tabii ama genç bunlar. Ha, ha.
Güzel olmuş.
Tabii onlar yapması da ben mi yapayım?
Bakımlı çocuklar.
Aferin.
Bizim kanalımızın kameramanları yakışıklı.
Tamam şimdi.
Haberiniz olsun.
Bir de şeydir ha bak bu çocuk gençler çok da kibar hatır sorarlar hemen gelip. Abla nasılsın diye.
Evet, evet, evet,
Tamam.
Bugün senin de göz farın pek güzel olmuş bonenle.
Şimdi
evet.
bunu buraya bırakalım.
Fotoşum yaptı sağ olsun.
Bunu buraya.
Vallahi güzel olmuş bak ciddi söylüyorum ha.
Yarın özel bir şey yapacakmış, öyle anlaştık, bakalım. Yarın ne yapacak?
Şimdi bunun yarısını alalım çünkü yarısı yeterli olacak gibi geliyor. Bunları zaten kalan hamuru açıp kesip, şimdi kesip göstereceğim.
Hı.
Kurutup gelecek sefere koyabiliriz. Aha, evet.
Ha, fazla fazla yapıp tamam bak ne güzel.
Yani zarar olmasın diye böyle yapıyoruz.
Hı hı. Tabii ziyan etmeyelim diye.
Evet.
Hı hı.
Onlar da zarar. Aferin kız. Her şeyi biliyor bak.
Hı.
Vallahi
Ya annem, e, anneannem bize çok çok kestiriyor,
bir şey söyleyeyim mi?
He, niye açıyorsun ki?
sonra kurutuyor kullanmak için.
Şimdi yapmayacak onu.
Ben bir şey söyleyeyim sana.
Yok, o yok, o dursun ya.
Keşke yakın bir akrabam olsa alırım vallahi.
Hı. Tanıdık diyorsun.
Çok çok hamarat. Böyle kız nerede bulacağız şimdi? Maşallah.
İşte yok ki anacığım.
Yok gerçekten yok. Bak hemen hamur açıyor.
Aa ben buldum ama söylemem şimdi. Ha vallahi geldi aklıma.
Kime vereceğiz kız?
<laughs> Geldi.
<laughs> Yok yok.
Hepimizin tanıdığı.
Bismillahirrahmanirrahim. Yakından.
Evet.
Tamam ben de geldim.
Anladın değil mi?
Anladım.
Ol olmaz mı?
Olur.
Kız güzel olur ha bak.
Aynı memleket.
Aman bak daha da iyi oldu.
Evet.
İkisi de evlilik çağında.
Bak Yüksel de okeyledi. Aman aman aman.
Ay düğün yaparız Nermin.
Tabii burada yaparız hem de. Şuraya şey kurarız. Kına yak.
Ama bizim adetimiz başka.
Ha duydu geldi. <laughs>
Ortak tanıdıklarımız. Hemen bak radarlara bak Nermin.
Hayır hayır hayır, yok yok.
Kınayı Oğlum
<laughs>
Adetlerimiz aynı değil.
her şeyi değil mi?
Adetlerimiz aynı değil.
Ne olsun?
Türkmen toyu üç gün düğün.
Nermin.
Üç gün yapılır.
Ha.
E yaparız canım, ne var ya sen?
Ya oraya gitmek lazım, her şey orada ya.
E gideriz canım, oradan yayın yaparız.
<laughs> Yok yok. Yok yok yok. Teşekkür.
Ee, kısmetse seni evlendiriyoruz ablacığım.
Haydi.
Hadi hayırlısı.
Hayırlısı.
Bak hiç hayır demedi bizimkisi.
Ya dünden razıymış.
Haydi, hayır.
Geldi mi? E, yirmi yedi yaşında.
Ha, tamam.
Tamam, sen ablalarına güveniyorsan rahat ol annem. Hı. Halledeceğiz hayırlısını.
Ailesi de burada hazır. Zafer.
Yok onunki gitti gelecek.
Ha,
Geliyor geliyor.
Geliyor.
gelecekler mi? Tamam. Evet, şu an ekranda gördük.
Zaten o yaşına kadar evlenmemesi çok tuhaf çünkü bizim kadınlarımız çok hızlı evlendiriyor herkesi. Çocuk olsun, oğul olsun.
Aa, sen evde kalmışsın Zafer. Çok tuhafsın.
Evet.
Şimdi bizimkisi evde mi kaldı?
Tuhafsın Zafer. Böyle de çok tuhaf, o yaşına kadar evlenmemiş.
Yani yirmi beş yirmi altıya fişt gidiyor hepsi.
Yani diyor ki
Fişt gidiyor.
Hı.
Nermin fişt gidiyorlarmış.
Toplan gidiyorlar, toplan diyor. Sonra ya.
Anam daha çocuk iş, iş okul bitti bilmem ne.
Yani çünkü anneler
üç gün düğün, tamam razıyız. Takı makı ne istiyorsunuz?
an
Çok şey istemeyin ha.
Toy. Toy.
Çok pahalı.
bizde pahalı.
Takı takı ne istiyoruz?
Bayağı, bayağı çok şey alıyorlar yani.
Yo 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 yo. Şimdi öyle çocuğumuzu da sıkıştıramayız.
Bayağı çok. Şimdi çocuğumuz burada bizim ama ben sana sponsorluğu hallederim, sıkıntı yok. Hadi bak, ablası yırttırdı gene, hadi.
Hı.
Halledeceğim ben sana. Şalvar malvar varsa ben boşnak şalvarı giydiririm sana.
Kız Nermin. Nermin.
Kız
Sen şeyi fark
Ay Allah.
boşnak şalvarı getiririm ben.
ettin mi? Bak nasıl zekiyim. Fark ettin mi? Bizimki de dünden razı.
Şimdi şey yapıyorlar, çakma ama aynı, hiç anlaşılmıyor.
İmitasyon.
Ondan alıveririz.
Aman bu yok.
Çok takarız. Ya gerçek de alırız, onlardan da böyle biraz fazla gözüksün diye takarız.
Bizde imitasyon yasak.
Cennet o ne kadar altın öyle be.
Yasak. <laughs> Gerçek lazım.
Ama duydun mu? Sizde yasak mıyım?
Yasak. Yani aileleri hoş duruma durmaz öğrenilirse yani.
Ah Zafer ah.
Aman olsun canım. Boş ver, bir şey olmaz.
Boş ver.
Sen kes erişteyi, ben seni alacağım aşkım, dur.
<laughs>
Ne aradın?
Takıları da buluruz, hallederiz, sıkıntı yok.
Oradaki kaşığı onun.
Şunu karıştırayım.
Ha bak soldaki onun.
Cennet de var ya.
Ama aklımı seveyim gördün mü Nermin?
Aman aman aman. Ama bak istemiyor kız.
Kim?
Cennet.
Ben, ben evlenmeyi düşünmüyorum ki şu an.
Kız bizim oğlumuzun her şeyi dört dörtlük vallahi.
Evi de var.
Ha, ha iyi dedin.
Ya ne olsun istemez. <laughs>
Biz de vermiyoruz cennet sana oğlumuzu kız.
Tamam.
Aa ne nazlandı.
Tamam.
Ama çok nazlandı gördün mü?
Bak bak. Muhteşem bir çorba olmuş Cennet.
<laughs> Zafer vermiyorum çocuğum seni.
Harika.
Evet.
Vermiyorum.
Kız evi naz evi, hemen vermiyorum değil mi? Çiçek de getirmiş bugün. Boşa mı geldi?
Ama olsun Nermin yani şimdi oğlumuz.
Sus sen, hemen öyle bir şey yapma. Bu kızı nereden bulacaksın? Hamur açıyor, yemek yapıyor, çorba yapıyor. Bak hasta oluyor Zafer.
Aa doğru söylüyorsun. Zafer'i bırakırsak vallahi bulamaz.
Evet. Ekonomist aynı zamanda, ekonomimizle hakkında bize yatırım yapacak.
Tamam cennet sözümü geri aldım yavrum ben seni.
Ha, ekonomi bir bana yol gösterecek.
Tamam.
Zafer'le birlikte birlik olup ekonomiyi katkı sağlayacaklar. Ben öyle hissediyorum yani. Hadi bakalım,
Hı, hadi bakalım
Aha, tabii.
hayırlısı artık Allah'tan.
hayırlısı. Hı.
Kurban.
Bir kızı bir kişi ister, şey bin kişi ister, bir kişi alır değil mi Cennet?
Aynen.
Ay kurban olurum senin birine.
Hı.
Çok amarat, bak bak bak.
Bak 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 şıp şıp şıp.
Öğretmiş, bak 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 bak.
Vallahi kız maşallah sana. Hem akıllı hem zeki.
Daha ince mi? İnceltecek misin onu Cennet?
Yok Melike bunlar.
Yufka gibi açacağız.
Melike bunlara bakma.
Aman bak.
Yufka gibi açmamız lazım. Çok ince.
Daha da açacağız ha.
Çok ince.
Çok.
Pişince şey olmaz mı o?
Aa, işte o oklava ufak.
Yok olmaz mı?
Kıza oklava yetmedi.
O kadar değil.
Hı.
Yaparız ya.
Yaparım diyorsun. Elimdeki malzemeyle yetinmeyi biliyorum diyorsun.
Evet. Biz kendi oklavamızı getirdik Türkmenistan'dan.
Öyle mi?
Biliyor musunuz? Biz onlara alıştık diye artık.
Sizinkiler nasıl Cennet? O getirdiğin kare şey kalın olan mıydı?
Bizim... Evet. Yok, daha ince. Yani böyle incelikte ama böyle uzun.
Hmm. Getirsene bir dahakine geldiğinde.
Tamam olur, getiririm. Çok uzun. Biz onunla açıyoruz.
Hmm, getir getir merak ettim. Daha da rahat açarsın çünkü uzun olunca.
Evet.
Rabiş benim ilaç poşetime baksana. Ağrı kesicim var mıydı aşkım? Evet.
Şimdi nasıl oldu bir bakalım.
Bence iyi oldu aşkım.
Evet.
Gayet.
Kenarları biraz şimdi açacağız.
Kenarları da merdaneyle açabiliriz.
Merdane yetmediği için onlar kalıyor.
Çok yaşa.
Çok yaşayın.
Elhamdülillah. Olabilir hocam.
Sağlıklı yaşa.
Elhamdülillah. Elhakimullah. Yettiğine yettikumullah. Bak bunları söylemek gerekiyormuş. Elhamdülillah diyecekmişsin. Hep beraber. Ondan sonra Elhakimullah.
Elhamdülillah.
Yettiğine yettikumullah. Bunları öğrendik. Annem öğretmişti. Kurban olurum.
Ay ay.
Evet. Kenarlarını da iyice incelttik oklava yetmediği için. Ee, bir bardak su alabilir miyim canım yardımcım?
Al, tabii ki de.
Şimdi
Bugün kırmızı giyinmiş. Kına yapacağız diye herhalde.
ta ta ta.
Hmm.
Elimizle açayım ya ben. Yırtılıyor ama. Tamam, önemli.
Ne yavrum? Bence yeterli ya.
Elim. Elim çok
Azıcık da dişimize gelsin Cennet.
çok
Mer bir şey istiyorsan merdane verebilirim.
yok yok tamam. Sonra elimle açarım ben. Böyle un alıyoruz.
Hı hı.
Çok çok serpmemiz lazım.
Aa, neden bu kadar serptik?
Çünkü şimdi keseceğiz ve hamurun birbirine birleşmemesi lazım.
He. Hamurun birbirine birleşmemesi lazım.
Ya bunu da ver.
Evet.
Onu sana.
O yüzden her yere böyle iyice
Alayım aşkım.
Dur geliyor canım benim şey. Hangisi bu mu?
Ha, bu.
Şu mu?
Hüseyin hocam,
Ha, okey.
dağıtıyoruz, dağıtıyoruz.
Hüseyin hocam verecekti, onu getirsin. Bunlar olmaz, bunlar bana yasak.
Şu da mı? Bu, bu çok güzel ya.
Mm-mm.
Sonra böyle sarıyoruz.
Ha tamam.
Ağır geliyor.
Okey.
Sardık ve böyle kat kat.
Wow. Bak Serpil ne yaptı?
Bu bizimki gibi işte. Bizimkiler de öyle.
Tamam ama böyle un dökmemişti o.
Böyle üstüne bol döktün müydü?
Evet. Bol bol yaptım.
Döküyor. Bir de karıştırıyorken de döküyor.
Nurhan annenin yaptığı dedi de Nurhan anne böyle yapmamıştı.
Şey de Sedat da böyle yaptı.
Ya çok kişi yapar yani.
Bu kadar unlu mu yaptılar?
Bu, bu kadar değildi.
Ha, bu kadar değil.
Un gidecek yani. Un gidecek.
Ama olsun bak güzel bir püf noktası, yapışmıyor asla.
Canım bunu alıyorsun. Hüseyin Hoca verecek onları.
Bıçak.
Hüseyin Hoca'dan al gel.
Şimdi elimizi böyle koyuyoruz.
Hı hı.
Ve ince ince.
Ha, hele.
Aa, ayol bu açınca spagetti gibi olur.
Bak.
Daha da ince olacak.
Elin, eli, elin esnekliğine bak. Kız aferin. Kız erişteyi de kesti.
Bu erişte pek olmuyor.
Zafer.
Spagetti gibi olacak açılınca o.
Spagetti gibi ama çok ince olacak.
Bizdeki erişte nasıl biliyor musun?
Evet sizinki
İşaret parmağının yarısı kadar boyu boyu.
Hayır bu uzun ince
yok, bu ince.
Tabii şöyle bir spagetti gibi olacak o.
yapacağım dedi. Heh. Heh. Çorbanın içine değil mi?
Evet evet.
Ay erişte şey.
Kız ver bakayım yapabileceğim mi?
İncecik.
Bismillahirrahmanirrahim. Şey eldiven takıyor ki tırnaklarından vazgeçemedi. Kalın mı kestim ben?
Evet.
İnce, ince lazım evet.
Seninkiler ha.
Korkuyorum ellerim kesilecek.
Öyle bir evet.
Türkmen kızı yapıyor. Boşnak kız anca hamur açsın.
Aa.
Ama yaptım Serpil.
Bu şey gibi, ne kadar çok yaparsan o kadar el alışlığı, alışkanlığı.
Al aşkım. Bunu nasıl açacağız?
Böyle karıştıracak.
Şimdi daha çok yapmamız lazım.
Aha! Çok güzel oldu. Aferin.
Yiyorken çubuk da kullanacak mıyız Cennet?
Ha?
Bunu çubuklarla böyle pit
Yok. <laughs>
Kız vallahi bayıldım.
pit.
Cennet. Bravo.
Çin değil ki.
Perfect.
Ah ah ah. Bak Cennet'i ben yoruyorum ama işte bunun için yoruyorum.
Allah. Bak. Fazla ununu alacağız böyle.
Yok yok, un lazım şu an.
Lazım mı?
Evet.
Hı.
E Ay,
Ay ay ay. <laughs>
Tabii çorbanın çorbanın koyuluğunu sağlayacak değil mi?
<laughs> ben ağlatacağım, daha şeyi var bunun. Evet.
Geçen de öyle yapmıştım çünkü şimdi hatırladım.
Ne yapayım?
Bu kadar şimdi.
Ay ay ay.
Bunları böyle açtık.
Hı.
Tamam mı? Sonra böyle alıyoruz.
Hı.
Böyle.
Aa,
Uzatıyor.
Evet.
esnetiyor.
Daha da incelsinler diye bak.
Bak hiç yapışmadı ama aferin. Vallahi bak.
Görüyor musun? Herkesin ta- şeyi bak. Yöresinin şeyi, taktiği bilmem nesi.
yirmi yaşındaki kızım bu kadar becerikli.
Sonra unu böyle elle alıyoruz.
Hı.
Hı hı.
Ve bir yere koyacağız ki beş dakikada kurusun. Sonra ekleyeceğiz.
Değil mi? Kurutacağız burada.
Bir dakikacık yani. Çok değil de.
Aferin.
Demek ki ben bir hafta önce arayınca Cennet senden böyle şeyler çıkıyor. Görüyor musun?
At bunun içine istersen daha rahat olur.
Ben bunu çok yapmak istedim de ama çok hamur koyunca çorbalı da hamurlu şey olmasın diye
<laughs> Ha.
Hmm.
bıraktım yani başka.
Serpil getir bir diğer yandan da ben keki yapayım. Hı.
Seni buraya alacağım o zaman.
Olur.
Evet. Bu hazır.
Var mı vaktimiz? Tamam. Bunu yapalım ondan.
Bu hazır. Ben de köfteyi alayım. Bu bitti zaten.
Kek otuz beş dakika.
Burayı, burayı şey yapacağım aşkım.
Temizlememiz lazım. Tamam.
Toplamam lazım.
Ne?
Bunun hepsini koyacak mıyız?
Gireyim. Tamam Serpil getir.
Yok. Hepsini koymayacağız ama ben
Hepsini koymayacaksan kesme Cennet.
Kes kes. Çok güzel kesti. Fazlası kalır biz yapar. Getirdin mi? Ay kurban oldum. Aç bir tane Nermin ablana.
Sabah yedide beni kaldırıyorlar. Ekmek, ekmek, ekmek. Uykuyu böl yat, böl yat, böyle oluyor Serpil.
İşte.
Elhamdülillah şifa olsun inşallah. Hüseyin hocam Allah razı olsun.
Amin.
Evet efendim. Ah doğradık mis gibi. Benim elmalım. Bir elmalı kek yapacağım size. Beyaz T V izleyicilerine özel. Cennet kadar hamarat olmasam da.
Ah.
Aa.
Hamaratsınız benden de.
Yok yok ben senin kadarken valla.
<laughs> Yok.
Vallahi diyorum ya. Bak ben kimseye kolay kolay kefil olmam ama sana olurum kız.
Dur şuraya alayım şunu bak.
Serpil çok güzel bir kek yapacağım şimdi.
Canım.
Bak şok olacaksınız Serpil.
Bak sana ayırdım şeyleri.
Bunu çeşmenin arkasına götürüm koyayım.
Yok yok.
Koyayım koyayım.
Şuraya şey yapıyorum düz. <laughs>
Ay.
Şey gürültü yapabilirim.
Ben geleyim yardıma.
Yok buraya gelemezsin. <laughs>
Heh. Maşallah. Gelin kalktı köyü yıktı.
İşte mikrofon.
Evet. Sen yağla.
Ya.
Cennet orada ne yapıyorsun?
Bitirdim.
Oh maşallah. Bak Şura görüyor musun? Bir gün de seni yayına çıkaracağım. Sen kaç yaşındaydın Şura? yirmi iki, Cennet'te yirmi. Bir bakalım Şura nasıl erişte kesiyor.
Aa bizim ponçiye de yaptıralım.
O tırnaklar gidecek, gidecek.
Senin Nermin şuraya almaz öyle.
Oklavayla böyle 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 vuracağım.
Eldiven giy. <laughs>
Rabia yapar. Rabia'dan yapmaz diye umudum yok.
Yok tırnağı yok onun da.
Sen yaparsın değil mi Rabia?
Hı. Aa bak şurada güzel hamur yoğuruyor. Doğrusu o hamur yapamıyor ponçik.
Kek, hayır kesecek, açacak.
Yok ponçin şey yok.
Şey abla.
Yoksa hamuru herkes yapıyor.
Kalıp alabilir miyim bunu?
Öğrettik yani beş yüz bölümdür
Alayım.
Ha dur.
öğrenin bir hamur yoğurmayı.
Üzeri mi?
Şuraya şey ettirdik.
Bir anda da ne yaptık? Ne çorbasıydı bu aşkım?
Aş.
Aş çorbası. E, Türkmenistan'da hasta olunca yapılırmış aş çorbası.
Cennet dur canım.
E, şimdi bu aş çorbasının içerisine erişte yaptık.
Aa, az miktarda.
Birazcık dedik ki tahtanın üstüne
Daha az.
Böyle.
koyalım. Kurusun dedik. Şöyle. Hamurumuzu burada tahtada kurutuyoruz. En son aşamada koyalım ki diyor hamurlaşmasın, çorba bozulmasın dedi.
Ben erişteyi atayım mı? Yok at. Atayım.
Al al siz patlıcanları kısa.
At at artık erişteyi.
Tamam attım.
Şöyle biraz ununu alarak geldik.
Bak. Atıyoruz.
Oo, Arap saçına döndüm şarkısı burada. Bak bak bak. Bak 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 bak.
Tamam.
Cennet. Bu işi biliyorsun kız.
Şimdi
Aferin sana.
bu yeterli olacak.
Yeterli mi?
Yok bunu ekleyebilirdiniz.
Tamam. Ekleyelim.
Evet. Tamam.
Bence bunu da koyalım kız.
Yok çok yoğun olacak.
Su koyarız.
Üstüne.
Bir kaza mı yapacağız Nermin, yeter.
Tadı gider.
Bu kalacak gibi
Hayır
Tadı gider.
değil.
şey hamurumuz var bizim daha.
Ha tamam, kavanoza koyarız diyorsun. Tamam Serpil.
Keser.
Evet efendim, masa en keyifli yeri aslında programımızın. Sevgilerin aslında burada çoğaldığını, hoş sohbetle birlikte ailenin e, en güzel anı aslında akşam masası, beş çayları, kahvaltılardır.
Evet. Ben de seviyorum.
Yani ben şu kısımda gerçekten inanılmaz bir huzur e, buluyorum ve keyif alıyorum. Cennet'im neler yaptık e, kuzucuğum?
Bu yeşil soğanlı tart.
Hı, turta.
Turta. Turta. <laughs> Ee, keta. Keta. Yani bir tatlı, evet.
Çok güzel, lezzetli bir tatlımız oldu. E, patlıcan,
Sonra patlıcan salata, köfte, kotlet diyorlar.
kotlet.
Bir de sizin yaptığınız elmalı tart.
Ne güzel kabardı.
Kek, evet çok güzel olmuş. İçine gitmiş ve çorba.
Evet ve şöyle kaymak bağlamış. Şöyle kaymağını alalım şöyle.
Evet, bunu almamız lazım. Bu kavurmanın yüzünden olan şeyler. O yüzden.
Evet ya tabii bak. Aman ya Rabbim. Ellerine kollarına sağlık Cennet.
Teşekkürler.
Gerçekten muhteşem e, lezzetler hazırladın. Ve şöyle bir göz attım sosyal medyaya. Seni çok sevdiler bizim kıymetli izleyicilerimiz.
Teşekkür ederim.
E, bu kadar küçük yaşta olmasına rağmen çok başarılı tarifler yaptı. Hayranlıkla izledik demişler. E, var ol canım. O zaman ikinci şifremiz de cennet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
İlkini vermiştik. İkinci şifremiz de cennet olsun.
Teşekkürler.
Şöyle kekimi, yumuşaklığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Serpil yeni çıkardı. Yoksa çok rahat çıkar bu kalıptan. Bakın. Görüyor musunuz? Kalıp gibi. Bak Serpil muhteşem pişirmişiz. Bak.
Çok kabarmış, evet.
İşinin güzelliği hemen Cennet'e ikram edeyim. Cennet, sen senin tarifleri biliyorsun. Bir tadına bak bakalım.
Evet.
Hmm, şefim olmuş mu? Doğru söyle.
<laughs> Hmm.
Doğru söyle şefim. <laughs> Yandı.
Bayağı iyi. Yandım sıcak.
<laughs> Yandı. Ay kurban olurum. Ay.
Çok iyi.
Beğendin mi?
Tarçını severim o yüzden.
Tarifini sana verebilirim. Ben de senin tariflerini yapacağım zaten.
Olur.
Anlaştık.
Alırım. <laughs>
Muhteşemsin. <laughs> Canımsın. Ben şey köfteye bakacaktım. Hemen şuradan bir köftenin tadına bakayım. Çünkü hamurunu çok yumuşak tutmuş. Bak üstünü kapatarak pişirdik ya, ne güzel pişmiş içine çeke çeke. Ee, hemen ben de köftenin yorumunu yapayım.
Çok yumuşak olması lazım. Nasıl?
Muhteşem.
İyi değil mi? Ben de seviyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yanında şey.
Hamburger ekmeği alacaksınız çocuklara.
Evet.
Zemine böyle güzel sos, turşu, acı biber, üstüne hamburger, salatalık, kıvırcık.
Hamburger. Çok güzel oluyor, evet. Biz de şey de yapıyoruz bunu. E, patates, köy patatesi yapmıştım la. Aynı öyle yapabiliriz.
Çok başarılı.
Makarnalı şeyli yanında.
E, damakta bırakılan lezzeti de çok güzel. Şimdi sen onu böyle böyle döverek yoğurdun ya.
Evet.
O bütün e, içini özleştirmiş, birleştirmiş yani.
Birleştirdi. Aha.
Onu yerken e, bütün damağımda, dilimde böyle hissettim. Harika. Vallahi kocaman bir alkış reji. Gerçekten hak etti.
Teşekkürler.
E, Cennet'in Instagram hesabını soruyorsunuz. Çok mesaj gelmiş. Cennet söyler misin?
Ee, Cennet Cookie. Cennet Cookie ama şey cennet e, Türkçe cennet olarak C harfi Cennet Cookie.
Cennet Cookie. Hı hı. Cookie diye yazarsanız çıkacaktır efendim. Bizim de sosyal medyalarımıza bakarsanız zaten e, etiketli Nermin'in Enfes Mutfağı'nda da kendisini görebilirsiniz. Çok keyif aldık efendim. E, çok teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ederim.
Şimdi buradan sınava gideceksin. Başarılar diliyoruz.
Koşacağım.
Allah yardımcın olsun.
<laughs> Teşekkürler.
E, çünkü e, bak gerçekten bu güzellikte çalışırsanız her şeyi kazanırsınız. Yayına geldi. Yayından çıkacak, sınava koşacağım diyor. İstanbul trafiğinde. Yakın mı buraya?
Ya avcılar.
Allah yardımcın olsun.
<laughs> Başka öbür ucu.
Olsun, metrobüste iki dakikada uçuveririz.
Evet, gelirim.
Uçuveririz iki dakikada. Yani efendim dediğim gibi e, başarı başarıyı getirir. Evde bir köşeye çekilip oturabilir. Sadece okulunda okuyabilir ama e, burada kadının gücünü görüyoruz aslında. Tamam, çok küçük, çok genç bir arkadaşımız ama elinden geldiğince hem bu tarafa hem oraya yetişmeye çalışıyor.
Yetişmeye çalışıyorum.
Bravo diyorum.